Derse hoş geldiniz. Bu derste stringleri konuşacağız. Hatırlarsanız değişken tanımlama videosunda bir tane string değişkeni tanımlamıştık ve projelerde de bolca kullanırız bu string'i. Fakat bu derste stringlerin biraz derinine inmek istiyorum. Mesela biz hep string tanımlarken değişken ismi eşittir iki tırnak içerisinde Muhammed, mesela böyle bir değişken tanımlamıştık hatırlıyorsanız. Bunu ben mesela başka türlü tanımlamak istersem nasıl tanımlayabilirim? Aynı şekilde tek tırnakla da string tanımlayabilirim. Göründüğü gibi yine kodum sorunsuz bir şekilde anladı. Ama mesela ben bu A harfini tırnak içine almak istiyorum mesela. Bunu nasıl yapacağım? Gördüğün gibi kodum iki tane string tanımladığımı düşünüyor. A'yı içine almıyor. İstediğimiz olmadı. Peki bunun çözümü nedir? Bunun çözümü, hatırlarsanız bir tane daha tanımlama metodu vardı. Çift tırnak. Eğer dışa çift tırnak koyarsam içeriye tek tırnak koyabilirim. Fakat dışarıya çift tırnak koyarsam içeriye çift tırnak koyamam. Yani mesela ben bunu çift tırnakla belirtmek istediğimde A harfini, gördüğün gibi yine aynı hatayı alıyorum. İki tane string tanımlamış gibi oldum. Bunun da çözümü dışarıdaki işareti tek tırnakla değiştirmekte. Gördüğün gibi artık kodum hata vermiyor. Ama sadece bunlarla sınırlı değil. Başka bir string tanımlama yolu daha var. Mesela ben uzun bir metin kaydetmek istediğimi düşünelim. Birine mektup yazıyorum ve bu metni kaydetmek istiyorum. Bunun için mektup isimli bir değişken oluşturup aynı şekilde eşitliyorum ve mesela merhaba Ahmet. Umarım iyisindir. Mesela ben bu yazıyı tek bir metin içerisinde bir değişkene kaydetmek istiyorum. Bunun için Python'da biz üç tane tırnak kullanırız. üç tane tırnağın içine koyduğumuz her şey aynen kaydedilir. Aynen derken noktasından virgülüne boşluğuna kadar. Bunu mesela göstermek istiyorum printle. Gördüğün gibi noktasından virgülüne, alt satırına, satır başına kadar aynen kaydedilir. Bunu da cebinize atın. Ama bu derste ben string'in biraz daha derinine inmek istiyorum. Mesela sadece ben ilk harfimi almak istediğimi düşünelim. Yani isim değişkeninin ben sadece ilk harfini merak ediyorum diyelim. Python'da metinlerde bir sıralama vardır. İlk harfimiz sıfırdan başlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyerek devam eder. Yani benim burada M harfim sıfır sayısına denk gelir Python'da. U harfim bire, H harfim ikiye. Bunların kodlaması bu şekildedir Python'da. Yani ben mesela isim değişkenimin birinci harfini yazdırmak istediğimde buraya bir tane işaret koyuyorum. Braket koyuyorum ve sıfır yazıyorum. Yani birinci harfimi almak için sıfır yazıyorum. Hemen göstereyim inanmıyorsanız. Ha, bu, bunu yorum satırı yapmam gerekiyor çünkü kod yanlış anlıyor. Gördüğün gibi sıfır yazınca birinci harfimi almış oluyorum. Yani bu mantıkla aslında H harfini almak için hangi sayı kullanacağımı da idrak edebilirsiniz galiba. iki sayısını kullanarak da mesela burada H harfimi alabiliyorum. Peki diyelim ki ben Bir tane harfim değil de ilk üç harfimi almak istiyorum diyelim. Bunun da çözümü çok kolay. Ama bu sefer iki tane parametre girmem gerekiyor. Birincisi kaçıncıdan başlayacağı, ikinci parametre ise kaçıncı harfte sonlanacağı. Bunun için araya bir tane noktalı virgül koyuyorum ve sol tarafa kaçıncı harften almaya başlayacağımı yazıyorum. Mesela ben atıyorum muh kelimesini almak istiyorum. Yani ilk üç harfimi almak istiyorum. Bunun için başlangıç satırı olarak sıfırı alıyorum. Yani başlangıç harfim sıfır. Sıfırdan başla üçe kadar git diyorum. Ama üçü alma. Bunun için sıfır, iki nokta üç yazıyorum. Böylece program benim için sıfırdan başlıyor ve üçe kadar alıyor ama üçü almıyor. Peki diyelim ki ben son harfimi almak istiyorum metnimdeki. Bunun için ne yapacağım? Yani gidip e, yedi yazmaktan ziyade son harfimi almak istiyorum. Diyelim ki benim çok uzun bir metnim var işte böyle diye ve en son harfi almak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunun için de Python'da sondan başladığımız zaman eksi kullanırız. Yani sonuncu harfi almak istediğim zaman eksi bir yazıyorum. Böylece en sonuncu harf elime geçmiş oluyor. Peki diyelim ki ben en sondan üçüncü harfi istiyorum. Bunun için de çözüm çok kolay. Az önce hatırlıyorsanız iki nokta koymuştuk araya. Bu sefer de iki nokta koyacağız. Fakat bu sefer eksi dörtten başlayacak. Yani fark ettiğiniz üzere aynı şekilde Python bir de eksiden başlayarak numaralandırıyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye. Burada da eksi dörtten başlayacak ve eksi bire kadar alacak. Yani eksi dört burasıydı hatırlarsanız. Eksi dörtten başlayacak. Eksi üç, eksi iki, eksi bir. Burada hop bacım dur diyecek ve üç tane harfi bize göstermiş olacak. Stringleri bölmeyi öğrendik. Sırada bunlarla işlemler yapmak var. Hatırlarsanız matematikte fonksiyonları görmüştük. Matematik fonksiyonları. Yuvarlağını alma, mutlak değerini alma gibi. Bunda da aynı şekilde metin üzerinde işlem yapmamızı sağlayan fonksiyonlar var. Mesela metnin ilk harfini büyütme, bütün harflerini büyütme gibi. Hemen gösterelim. İlk fonksiyonum metnimin uzunluğunu öğrenmekle alakalı. Metnimin uzunluğunu öğrenmek için len fonksiyonu kullanıyorum. Bu çok kullanışlı bir fonksiyon. Mesela bir uygulama yapacaksınız. Kullanıcının ismini girmesini istiyorsunuz. Fakat kullanıcı saçma sapan bir şey de girebilir. Mesela yüz harflik bir şey gelebilir. Bunun önüne geçmek için len fonksiyonunu kullanıyoruz. Len fonksiyonunun içine değişkenimin ismini giriyorum. Ve böylece değişkenimin harf sayısını yani uzunluğunu öğrenebiliyorum. Bir diğer fonksiyonum ise değişkenimin ilk harfini büyütme. Zaten bizim burada ilk harfimiz büyük fakat ben bunu küçülterek size göstermek istiyorum. Yine bunu da nasıl kullanabilirsiniz? Mesela yine isim kaydetmek istediğiniz bir program düşünelim. Kullanıcı isminin bütün harflerini küçük girer. Ama siz bunu büyütmek de isteyebilirsiniz. Sadece ilk harfini. Bu fonksiyonumun ismi title. Fakat ben bu fonksiyonumu ismin bir uzantısı olarak kullanıyorum. Yani nasıl hocam? Önce isim değişkenimi giriyorum. Sonrasında noktaya basıyorum. Yani burada artık bizim bu değişkenimizle ilgili yapabileceğimiz bütün işlemleri görebilirsiniz.
Birçok işlem var. Ben burada birkaç tane önemli olanlardan bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim title fonksiyonu, yani ilk harfini büyütme. Bu fonksiyonu kullanarak metnimizin ilk harfini büyütebiliriz. Gördüğün gibi burada ilk harfim büyüdü. Bir başka göstermek istediğim fonksiyon ise metnin bütün harflerini büyütme. Bunu da yapmak için değişkenimin ismini yazıp sonrasında nokta koyduktan sonra karşıma çıkan burada gördüğünüz bütün her şeyi kullanabiliyoruz zaten. Upper fonksiyonu. Bu fonksiyonla değişkenimin bütün harflerini büyütebiliyorum gördüğün gibi. Diğer göstermek istediğim fonksiyon ise bunun tam tersi. Değişkenimin bütün harflerini küçültmek istiyorsam lower fonksiyonumu kullanıyorum. Bu fonksiyonla değişkenimin bütün harflerini küçültüyor. Burada zaten hepsi küçüktü. Ben mesela bir harfi büyüterek göstereyim. Gördüğün gibi bütün harflerini küçülttü. Burada O harfim büyük ama artık küçük. Bir başka fonksiyonum değişkenin içinde bir harf bulma fonksiyonu. Bunu da kullanmak için aynı şekilde değişkenimin ismini yazdıktan sonra find yazıyorum. Find komutu bizim değişkenimizin içinde bir harf bulmamızı sağlar. Mesela ben E harfinin kaçıncı sırada olduğunu merak ediyorsam bu parametrenin içine E harfimi yazıyorum ve programım benim E harfimin kaçıncı satırda olduğunu bana gösteriyor. Yani sırasının kaç olduğunu bana gösteriyor. Ama bildiğiniz üzere Python büyük küçük harf duyarlı bir dil. Bunun için ben buraya büyük E yazarsam Python benim için bulamayacak ve böyle bir harf olmadığında Python eksi bir değer verir. Mesela aynı şekilde buraya X yazarsam da Python eksi bir değer verir. Yani bu böyle bir harf bunun içinde yok demek. Başka bir fonksiyonumuz değişkenimin içindeki bir harfi veya bir kelimeyi başka bir harf veya kelimeyle değiştirmeye yarar. Hemen göstereyim. Bu fonksiyonumun ismi ise replace, yani değiştirme. Burada iki tane parametre giriyoruz. Birincisi ilk parametre, yani değiştirmek istediğimiz parametre. Ben burada başka bir örnek yazmak istiyorum. Örneğin Ahmet okula gidiyor. Ben bu gidiyor kelimesini gitmiyorla değiştirmek istiyorum. Bunun için replace fonksiyonumu kullanacağım. İlk olarak değiştirmek istediğim kelimeyi giriyorum. Burada değiştirmek istediğim kelime gidiyor. Gidiyor kelimesini gitmiyorla değiştirmek istiyorum. Bunun için bir virgül koyup ikinci parametremi giriyorum. İkinci parametrem de gitmiyor olacak. Gördüğün gibi bu fonksiyonla gidiyor kelimemi gitmiyor kelimesiyle değiştirmiş oldum. Bu da işinize yarayabilir. Şimdi size bir görev vereceğim bu dersi tam olarak anlamanız için. Bir uygulama geliştirmenizi istiyorum. Bu uygulamada kullanıcı kendi ismini girecek. Fakat küçük de girse, büyük de girse sizin bu ismin ilk harfini büyütmenizi istiyorum. Ve bu ilk harfini büyütmüş bir şekilde ekrana yazdırmanızı istiyorum. Kolay gelsin.